Aman da aman, aman da aman. Heh, oh. Oh, bak Makbule şey yapmıyor. Adı ne onun? Yatarak yapmıyor. Evet, kısa boyu farkındayım ama. Ah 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 ah. Bak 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 benim kızıma bak bak bak. Yoldu yırttı. Yoldu yırttı. Bunu, ay, kelebeği gelmiş kızımın. Kelebeği gelmiş kızımın. Acaba ne yapacak kelebekle? Ha? Hem onu yol hem onu yol. <laughs> Hem onu yol hem kelebeği tut bence. Ha? Olmaz mı? Olmaz mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay benim kızımın kelebeği gelmiş. Ha? Ne güzel yoldun şeyi sen. Bak bakalım. Heh, ne güzel yoldu benim. <laughs> Ay bunlar da küçük çocuk gibi bakıyorlar hemen. Hemen bakıyorlar her şeyden. Heh. Onlara oyuncak alacağım. Ama biraz onun <laughs> buraya sipariş vermek istemiyorum. Ondan sonra onlara çok güzel oyuncaklar alacağım ben çocuklarıma. Evet. Evet, bakıyorlar ama hemen ya. Ne güzel, baksana benim bile oynayasım var. Getireyim dedim azıcık. Heh, Makbule bak. Hı? Ay takıldı kelebek, kurtar onu oradan anneciğim. Anneciğim kurtar onu oradan. Evet kurtar. Bak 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 bak. Orada takıldığının da farkında bak. Heh, kurtar anneciğim bir o kelebeği orada. Heh? Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. Hadi bakalım. Kurtar. Bak nasıl bakıyor. Evet kurtar. Kurtarabilirsin. Sen yapabilirsin. Kızcağım. Ay benim kızım ayakta. Ayakta bugün. Dostlar benim kızım ayakta bugün dostlar. <laughs> Evet yakala kızım onu. Yakala kızım onu. Evet evet evet. Evet evet. Aferin benim kızıma. Bak benim kızımın kelebeği vardı ama. Evet bak yakalayacak şimdi onu. Evet evet evet. <laughs> Merve ablası sorun çözüldü mü bana şey yap. Yorumlarda belirt, senin YouTube'unda bir sorun vardı. Yorumlar görünmüyordu, merak ediyorum. Hı hı. Evet. Evet.
Evet. Evet. Yakaladı. Evet, yakaladık biz onu. Yakaladık, bırakmıyoruz, tamam mı? Tamam mı? Nerede oynuyor bak. Nerede oynuyor bak. Ha, sehpaların bacağında. Evet, evet, yakalasın benim kızım. Yakalasın benim kızım onu. Gözlere bak, bak nasıl açılmış bak. Gözlere bakın nasıl açılmış. Evet, aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Yine şey yapsın. Tutulsun orada. Evet. Evet. Ay, görüyor musun sen? Benim kızım görüyor mu acaba? Nasıl bir kelebek takıldı oraya? Bak bak. Kelebek takıldı sehpanın bacağına. Oo, biri geliyor. Biri geliyor. Evet. Kim gelmiş? Anam kim gelmiş? Sen mi? <laughs> Ben geldim diyor. Sen mi geldin anneciğim? Heh. Sen kurtarabilir misin o kelebeği acaba? Bakar mısın, yanaşmaya bak azıcık. İkisi nasıl bir aradalar? Evet. Oğlum nereye gidiyorsun? He? Sen kurtaraydın onu aslanım kaplanım. Makbule sen kurtar anneciğim. Sen kurtar o kelebeği. Gözlere bak gözlere. Uy, nasıl açıldı gözler. Oyun deyince. Evet. Şöyle yapayım bakalım ne yapıyor. Şuraya takılsın. <laughs> Kokluyor. Kokluyor seni yerim, bak bak bak. Evet evet evet, evet. Çok da ortaya bırakmıyorum. Onun teli var ya. Yani ben çıkarıyorum. Kontrollü şekilde çıkarıyorum. Kontrollü şekilde kaldırıyorum. Ortaya bırakırsam belki tel onlara şey yapar diye, zarar verir diye. Evet ya. Bak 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 bak. Ay benim kızımın kelebeğine bakın. Ay benim kızımın kelebeğine bakın. Yine en çok bununla oynuyorlar. Evet. Onu da mı, onunla da mı oynayacaksın? Onunla da mı oynayacaksın be? Aman. Ha, çiçeği. Ha, evet durdurduk. Durdurduk. Bakın durdurma şeklimize bakın. Bir tırnakla durdurduk. Bir tırnakla. Evet. Onu tutuyor. Tut anneciğim tut. Evet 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 evet. Evet aslanım kaplanım geliyor. Evet kim geliyor? Aslanım kaplanım. Evet. Ha. Bakın bir aradalar. İkisini bir araya aldım ama fırıldak gitmeye karar veriyor. Evet gidecek misiniz beyefendi? Ha? Ha? Hey! Hey hey! Siz ne yapıyorsunuz? Siz kelebeği bak tutmuş bak. Kelebeği tutmuş bak kelebeği. Yazık bir kelebeği. Aman Makbule. Kelebeği de yazık. Ha? Fırıldak. Sen de bakmak ister misin? Ha?
Şöyle evimize. <laughs> Çalımı gördünüz mü çalımı? Çalımı gördünüz mü? Makbule ben biraz daha oynayabilirim diyor. Evet. Oynayabilirim diyor. Evet anneciğim. Bak. Kurtar o kelebeği oradan bebeğim. Kurtar o kelebeği oradan. Heh. Bakıyor şimdi orada. O orada niye takıldı? Allah Allah, bu kelebek de yani gidemiyor, kaldı orada. Allah Allah. Gidecek ama. Evet, gidecek ama. Evet. Oğlum geldin mi sen? Geldin mi? Biraz da sana şey yapayım ben. O çalımın çok hoşuma gitti. Bak bak bak. Heh, fırıldak. Bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Heh. Görüyor musun bak, kelebeği görüyor musun sen? Ha? Sen kelebeği oradan gitti, oraya gitti. Avcılık bir hissiyle. Heh. Geliyor bak, geliyor. Kelebek geliyor, yakala onu. Ha, evet, kelebek geliyor, yakala onu. Evet ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bebek bunlar ya. Bebek bunlar. Büyümeyen bebekler bunlar. Bak, bak orada taktım şimdi bak. Bak. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bakar mısın? Ay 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 ay. Ay. O hoplayış neydi öyle? Çok tatlıydı. Evet. Evet. Birbirinize selam verin. Birbirinize selamun aleyküm dediniz mi birbirinize? He? Makbule bak diyor, selamun aleyküm diyor. Anneciğim öyle şey yok ama. Allah! Tipe bakın ya. Ay, yakalayamadın ki. Yakalayamadın ki. Yakalasaydım ben onu kurtaraydım da ama. Öyle. Kimseyi ben çocuklarımı, çocuğumu çocuğumu ezdirmem. Yürü bakayım. Anca gidersin. Heh. Oh. Oh. Enerjisini atıyor şimdi. Makbule de çıkaramadı enerjiyi. Benim masamın bacağında çıkarıyor. Hey, bu kadar olmaz. Hadi bakalım. Anca gideysin.